Üçgende alanın devamı olan üçgende alan iki bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu föyümüz onuncu föy. Alan paylaştırma ile başlıyoruz. E, iki üçgenin yükseklikleri aynı ise alanlar oranı tabanlar oranına eşittir. Mesela burada bakın A B D ve A D C üçgenleri var. Yükseklikleri aynı olduğuna göre birinin dışarıdan birinin içeriden çizilmiş çünkü. Alanlar oranı tabanlar orandır. Örneğin burası iki olsun, burası üç olsun. Tabanı iki olan iki S, tabanı üç olan üç S şeklinde alanları paylaştırabiliriz. O halde tabanlar oranı alanlar oranıdır. Peki şimdi arkadaşlar ikinci bir duruma bakalım. Burada da alan paylaştırma işlemini iki yoldan yapabiliriz. Birincisi sinüslü alandan, ikincisi ise e, köşeleri birleştirerek. Örnek olarak şöyle bir üçgen çizelim. Bakın bir A B C üçgenimiz olsun. Ve şuradaki sayıları veriyorum arkadaşlar. Şurası dört, şurası iki, şurası iki, şurası örneğin altı olsun. Ya da sekiz olsun. Evet, farklı olsun. Peki dikkat. Ya sinüslü alandan şöyle yaparsınız. Küçük üçgenin alanı bir bölü iki, dört çarpı iki çarpı sinüs alfa. Büyük üçgenin alanı bir bölü iki. Bakın kenarlar altıya on. altı çarpı on çarpı sinüs alfa. Böylece alanlar oranını bulabilirsiniz. Evet, alanlar oranı sadeleştirirsek şunları da arkadaşlar. Evet, dört bölü otuzdan iki bölü on beştir. Ya da aşağıda pratik yol verilmiş bakın. Şöyle de yapabiliriz. Şu noktayla şu köşeyi birleştirebiliriz. Böylece tabanı iki olan iki S, sekiz olan sekiz S. E şuradan baktığımızda tabanı dört olan on S ise tabanı iki olan beş S şeklinde de yazabiliriz. Böylece yine alan dağılımı bulmuş olduk. Yani ya sinüslü alandan ya da arkadaşlar dörtgenleri üçgenlere parçalayarak üçgenler yardımıyla alan dağılımı yapabiliriz. Birinci örnek sorumuza geçiyoruz. Soruda alan A B D'nin alan A D C oranını sormuş. E, tabanlara baktığımızda biri diğerinin iki katı. O zaman bu alana S dersem bu alan ne olacaktır? iki S olacaktır. O halde A B D üçgenin alanı S, A D C üçgenin alanı iki S olduğundan yanıt bir bölü ikidir. İkinci örnek sorumuza geçiyoruz. Boyalı alan altı birim kare ise alan A B C kaç birim karedir? Evet, biraz önce de yapmıştık, hatırlayın. Şöyle birleştirebiliriz arkadaşlar. Böylece buradaki dörtgeni üçgenlere parçalamış olduk. Soruda boyalı alan altı verilmiş. O zaman tabanı altı olan altı ise yan tarafta da tabanı altı olan var. Orası da altı olacaktır. Şimdi bu taraftan bakalım.
Bu taraftan bakmak demek tabanı dört olan ve tabanı iki olan iki tane üçgeni görmek demek. Bakın tabanı dört olan on iki verilmiş. O zaman orantı kuruyorum. Tabanı dört olan on iki ise tabanı iki olan kaçtır? Tabii ki altıdır. O halde burası da altı. Hepsini toplarsak A B C üçgenin alanını bulabiliriz. A B C üçgenin alanı üç tane altıdan on sekiz birim kare yapacaktır arkadaşlar. Benzerlik alanın ilişkisine geçiyoruz. Benzer üçgenlerin tabanı büyüdükçe yüksekliği de büyüyeceğinden iki boyutu da büyüyor. Benzerlik oranının karesi alanlar oranını verir. Yani burada şunu demek istemiş. Örneğin bunun tabanı iki, bunun tabanı iki katı olan dört olsun. Bunlar benzer olduğuna göre bunun yüksekliği h ise bunun yüksekliği de ne olacaktır? Tabii ki iki h olacaktır. Bakın bunların benzerlik oranı bir bölü iki. Çünkü tabanlar iki katı, yükseklikler iki katı. Fakat alanlarını yazıyorum. Soldaki üçgenin alanı iki çarpı h bölü iki. Sağdaki üçgenin alanı ise iki h çarpı dört bölü iki. Bölü ikileri götürebiliriz. Evet, yukarısı iki h, aşağısı sekiz h yaptı. Dolayısıyla bakın bir bölü dört yaptı. Tabanlar oranı ya da yükseklikler oranı bir bölü iki olmasına rağmen alanlar oranı ne oldu bakın? Bunun karesi oldu. bir bölü dört oldu. Evet. Örneğin demiş. Bakın bire iki vermiş, ikiye dört vermiş. Bu üçgenin alanı arkadaşlar iki çarpı bir bölü ikiden bir yaparken diğer üçgenin alanı dört çarpı iki bölü ikiden dört yapıyor. Bakın benzerlik oranı bir iken alanlar oranı biri diğerinin kaç katı oldu? dört katı oldu. O halde benzerlik oranına k dersek alanlar oranı k'nın karesine eşittir. Bütün benzer şekillerde aynı kural geçerlidir. Örneğin bütün kareler benzerdir arkadaşlar. Karenin kenarı bir iken bir de iki iken düşünelim. Bakın kenarı bir, kenarı iki, kenarı üç. Fakat alanı kaç? bire dört, dörde dokuz. Görüyorsunuz kenarlar oranının karesiyle alanlar orantılı çıktı. Yani bir karenin kenarı bir iken üç olursa tamam kenar üç arttı ama alanı kaç artmış oluyor? Alanı dokuz artmış oluyor. Dolayısıyla alanlar oranı kenarlar oranının karesine eşittir arkadaşlar. Evet, üçüncü örnek sorumuza geçiyoruz. Şimdi burada iki tane dik üçgenimiz var. Görüyorsunuz biri altıya on iki, diğeri de ikiye ne olduğu belli değil. Birinci yol, örneğin bu x'i bulmakla yola başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar madem benzer, B açısıyla E açısı eşit. Yani burası alfa, burası alfa. Evet, altıya iki gelmiş bakın. Yani kısa kenarlar biri diğerinin üç katı. O zaman uzun kenarlar da biri diğerinin üç katı olacak şekilde burası on ikinin üçte biri dört olmak zorunda. Peki şimdi alanlarını oranlıyorum arkadaşlar. Soldaki üçgenin alanı altı çarpı on iki bölü iki. Sağdaki üçgenin alanı ise arkadaşlar kaç olacaktır? E, iki çarpı dört bölü iki. Evet, bunlar zaten sadeleşti. Yukarısı bakın otuz altı yaptı. Aşağısı ise dört yaptı. Bölersek dokuz yapıyor.
Bakın kenarlar oranı biri diğerinin üç katıydı. Alanlar oranı ise biri diğerinin dokuz katı oldu. Bunu direkt de görebilirdik. İşte küçük üçgenin kısa kenarı altı, e, pardon büyük üçgenin kısa kenarı altı, küçük üçgenin kısa kenarı iki. Dolayısıyla benzerlik oranı üç. Büyüğe küçüğe oranlarsak. Bunun karesini alırsak alanlar oranı da dokuz yapacaktır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yandaki A B C üçgeninde B C altı tane B D ve A D beş tane E D verilmiş. Evet, bunu şöyle güzelce şuraya çizelim arkadaşlar. Daha rahat yaparız. Şu şekilde bakın bir üçgenimiz var. Şöyle bir de E C doğru parçamız var. Harfleri de yerleştiriyorum. Burası A, burası B, burası C, şuralar D ve E noktaları. Ve soruda diyor ki B C altı tane B D eşit. Yani burası X iken burası beş x'miş arkadaşlar. Ve A D de beş tane E D eşit. Yani buraya Y dersem ben, bakın E D'ye Y dedim. A D ne olacak? beş Y olacak. Dolayısıyla burası dört Y oluyormuş. Şimdi soruda diyor ki boyalı dörtgenin alanı on birim kareymiş. Evet, şöyle yapabiliriz. Tabanı dört Y olana dört S, Y olana S dersek, bakın bu taraftan bakıyorum. beş x'e beş S düşmüş, bir x'e bir S düşer. O zaman arkadaşlar A B C E dörtgenin alanı iki S oldu ve iki S on verilmiş. Buradan S beştir. Bana neyi soruyor? A B C üçgenin alanı nedir diyor. Şimdi hepsini toplarsanız altı S yaptı zaten. O zaman S yerine beş yazarsam altı kere beş otuz yapar. Dolayısıyla büyük üçgenin alanı otuzdur arkadaşlar. Benzerlikle birlikte alanlar verilmişse benzerlik oranının karesi alanlar oranı olduğundan benzerlik oranı kök içinde alanlar oranıdır diyebilirmişiz arkadaşlar. Evet, örneğin bu soruda. Mesela küçük üçgen büyük üçgene benzer. Küçük üçgen dediğim bu. Küçük üçgenin alanı dört. Fakat büyük üçgenin alanının tamamı dokuz. İşte bu benzerlik oranının karesidir arkadaşlar. Dolayısıyla kenarlar oranı bunun karekökünü almakla bulunur. iki bölü üçtür. O zaman arkadaşlar bunun kenarına iki birim derseniz bunun kenarı üç birim olacak. Yani A'ya iki dersen B'ye bir demek zorundasın. Tamamı üç olduğu için. O halde A eşittir iki B olur. Bir soru tipi denmiş. Taralı alanlar eşitse A bölü B, C bölü D. Evet, bu şuradan geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir yamuk çizdiğimiz zaman bakın şu şekilde. Yamukta e, yan alanlar ne oluyordu? Yamukta biliyorsunuz yan alanlar birbirine eşit oluyordu. Ama köşegenlerin ayırdığı yan alanlar bakın şu şekilde. Yani siz buraya S S derseniz e, yamukta yan alanların eşit olduğunu böylece göstermiş olduk. Üst kenar alt kenara paraleldir diyebiliriz. Kısacası arkadaşlar bu soruda birleştirirsek yan alanlar eşit verildiği için bu dörtgende bu bir yamuktur diyebiliriz. Tersten yamuğu sağladı. O zaman A bölü B eşittir C bölü D'dir diyebiliriz.
Paralellik alan soruları verilirse alan taşıma yapılabilir demiş. D noktasını D üzerinde istediğimiz bir noktaya kaydırabiliriz. Üçgenin tabanı ve yüksekliği değişmediği sürece alanı da değişmez. Evet, bunu şöyle gösterebiliriz bakın arkadaşlar. Mesela bu mavi üçgenin alanı, bu mavi üçgenin alanı ile taban değişmeyecek şekilde şu kırmızı üçgenin alanı aynıdır. Hatta bir tane de yeşil üçgen çizelim mesela arkadaşlar. Şöyle tabana aynı olacak şekilde. Şöyle çok uca gitsin. Evet. Üçgenler farklılaşıyor bakın. Fakat şu tabanları değişmediği için ve paralellikten dolayı yükseklik de değişmiyor. Dolayısıyla alanları aynı kalacaktır arkadaşlar. O zaman paralel iki doğru arasında ne yapabiliyormuşuz biz? Üçgenin alanını sağa sola kaydırabiliyormuşuz. Evet. Beşinci örnek soruya geldik. Alan D E C dokuz birim kare, alan A B D on altı birim kare, X bölü Y kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar tabi burada alfa doksan beta derseniz alfa doksan beta, yani küçük dik üçgen büyük dik üçgene benzermiş. Peki benzerlik oranını bulabilir miyiz? Alanlar oranını bulursam benzerlik oranının karesi eşittir. Bakın küçük üçgenin alanı dokuz, büyük üçgenin alanı bu ikisinin toplamıdır tabi, ona dikkat ediniz lütfen. on altı değildir, on altı artı dokuzdur, yani yirmi beştir. Dolayısıyla bu iki üçgenin alanlar oranı dokuz bölü yirmi beş oldu. Bu neydi? Bu benzerlik oranının karesine eşitti. O halde benzerlik oranı üç bölü beş yapacaktır. üç bölü beş ne demek arkadaşlar? Küçük üçgenin kenarının büyük üçgenin kenarına oranı üç bölü beşmiş. O zaman küçük üçgende alfanın karşısında x var. Büyük üçgende alfanın karşısında y var. O halde x bölü y üç bölü beştir deriz. Altıncı örnek sorumuza geldik arkadaşlar. Boyalı alanlar eşitse x kaç santimetredir diye sorulmuş. Evet. Şimdi boyalı alanların eşit olması demek tabii ki şöyle çizdiğimiz zaman bakın şu şekilde hani yamukta yan alanlar eşitliği sağlandı ya. Böylece bu mavi çizgilerin paralel olduğunu söyleyebiliriz. O zaman onun sekizi oranı dokuzun x'i oranı temel benzerlik yazabiliriz. on bölü sekiz eşittir dokuz bölü x. Evet, burası sadeleşir. Burası beş bölü dört yapar. O zaman beş x eşittir otuz altıdan x eşittir otuz altı bölü beştir arkadaşlar. Yani yedi nokta ikidir diyebiliriz. Yan kenarlar eşit bölünmüş ise alanlar ardışık tek sayıların katları şeklinde ilerler. Evet arkadaşlar, buna merdiven kuralı da diyoruz. Örneğin şöyle olsun. Bakın şöyle merdivene benziyor gittikçe. Eğer şu alanlar eşitse arkadaşlar, yanlar eşitse çift çizgiyle göstereyim. O zaman buradaki alanlar nasıl gidiyormuş? Buradaki alanlar tek sayıların kuvveti şeklinde, ardışık sayılar şeklinde pardon. S, üç S, beş S, yedi S şeklinde ilerleyecektir arkadaşlar. Daha da devam ettirebiliriz. dokuz S, on bir S şeklinde gider.
Görsel ispat denmiş. Bakın birleştirmiş arkadaşlar yanları bu şekilde. Görüyor musunuz? Burası bir. Burası kaç? Burası üç. Burası bakın beş. Burası da yedi oluyor. O zaman S, üç S, beş S, yedi S kuralını burada da sayısal olarak görmüş olduk arkadaşlar. Diyelim ki böyle K'ya üç K verdi. O zaman ne yapıyormuşuz? Buraları K, K, K ayırıp S, üç S, beş S, yedi S şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Evet, yedinci örnek sorumuza geldik. Şimdi yedinci örnek sorumuzda diyor ki A B C bir e, dik üçgen, D E paralel B C, bakın beş ve dört verilmiş. Buna göre deniyor ki boyalı alan kaç birim karedir? Evet, biliyorsunuz paralel iki doğru arasında üçgenin alanını kaydırabiliyorduk arkadaşlar. O zaman kırmızı üçgeni ben diyorum ki gelin bu tarafa kaydıralım. Böylelikle tepe noktasını B'den C'ye almış olduk arkadaşlar. Peki üçgenin tabanı olan D E değişti mi? Hayır, değişmedi. Paralel olduğu için yükseklik de değişmez. İsterseniz şöyle gösterelim bakalım. Paralel iki doğru var. Üçgenlerden biri bakın böyle. Kırmızı üçgen böyle. Biz bunu aldık arkadaşlar. Ne yaptık? Bunu aldık şu tarafa taşıdık. Tek yaptığımız bu. Evet, bu yeşil üçgenle bu mavi üçgenin alanları eşittir. O yüzden buradaki arkadaşlar kırmızı üçgenle mavi üçgenin alanı eşittir. Peki mavi üçgenin alanını şöyle bulabilir miyim? Bakın şu taraftan bakarsam tabanının dört olduğunu gördüm. Yükseklik dışarıdan indirilmiş geniş açılı üçgen çünkü bu. Yüksekliği beş. O halde bu üçgenin alanı dört çarpı beş bölü ikiden on yapar deriz. Evet, iki bin on yedi Y G S sorusuna geldik arkadaşlar. Ee, bu konuyla ilgili yine biraz tabii ki. Ee, şöyle, Aslı öğretmen bir etkinlikte A B C eşkenar üçgenin içindeki özdeş eşkenar üçgenleri şekildeki boyayarak üç rakamını bir kağıda resmetmiştir. A B C eşkenar üçgenin alanı doksan altı birim kare olduğuna göre boyalı alan kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle yapabiliriz tabii ki. Ee, bakın burası üç birim. Yöndeş açıdan burası altmış, şurası. Şurası da altmış olduğundan tepe açısı zaten altmış. Dolayısıyla şöyle göstereyim arkadaşlar. Maviyle göstereyim size. Boyutu da biraz küçülteyim. O halde altmışlardan dolayı bu da bir eşkenar üçgen. Yani burası üç, burası üç, burası üç. Bakın bunu o parçalama işleminden yapabiliriz. Yani şu şekilde. Buraya iki tane üçgen sığar. Buraya da arkadaşlar şu şekilde beş tane üçgen sığar. Yani şurası bir, şurası üç, şurası beş. Burası sayarsanız arkadaşlar şöyle yedi. Yani farz edin ki buradaki hepsini arkadaşlar şu şekilde üçgenlerle dolduruyoruz. Her tarafı bu üçgenlerle dolduruyoruz. Buralarda dolduruyoruz. Dolayısıyla dokuz, on bir, on üç, on beş S şeklinde gidecektir. Yani bunlara bir S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S, on bir S şeklinde yazarsak, eğer bunları toplarsak yani bir S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S, on bir S, on üç S ve on beş S. Arkadaşlar bunların hepsini toplarsak tam altmış dört S yapıyor. Yani burada aslında küçük eşkenar üçgenlerden ben hepsini çizmedim. Bakın şöyle çizerseniz tek tek kaç tane varmış? Tam altmış dört tane varmış arkadaşlar. Ve soruda burayı doksan altı vermiş. O zaman buradan S'i çekebilirim ben. doksan altı bölü altmış dört. Evet, e, otuz ikinin iki katı. Bu da otuz ikinin biliyorsunuz üç katı. S'i böylece üç bölü iki bulduk. Peki ama bize nereyi soruyordu? Bize arkadaşlar E şeklinde olan, onu şöyle siyahla göstereyim. Bakın E şeklinde olan şuradaki alanı soruyor bize. Evet, buradaki üçgenleri toplarsanız arkadaşlar, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var burada normalde. Bir tanesi olmadığı için altı tane burada var. Böyle tek tek topladığınızda arkadaşlar tam yirmi iki tane üçgen var burada. Dolayısıyla burası yirmi iki S. yirmi iki ile de üç bölü ikiyi çarparsak otuz üç yapar. O zaman buradaki E harfi yirmi iki tane eşkenar üçgen barındırıyor. Bir tanesinin alanı üç bölü iki idi. yirmi iki ile üç bölü ikiyi çarparsam otuz üç yapar. Yanıt otuz üçtür. Evet, böylece bir konunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an gördüğümüz bu üçgenler tüm geometrinin temelidir. Üçgenleri çok sağlam bitirmelisiniz. Bunun için arkadaşlar mutlaka tekrar yapmalı. Konunun önemli yerlerini ve özelliklerini, formüllerini gözden geçirmelisiniz. Ve unutmayınız arkadaşlar, bol bol soru çözmelisiniz. Böylece hedefinize daha çok yaklaşacaksınız ve daha mutlu olacaksınız. O halde bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.